Üçüncü ünite metinlerin sınıflandırılmasıyla devam ediyoruz. Olay çevresinde oluşan metinler, yani anlatmaya bağlı metinlerdir. Ee, test üç ile devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım hemen. Anlatmaya bağlı metinler içerisinde tarihsel olarak en eskiye dayanan tür aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki en eski tür arkadaşlar destandır. Neden? Çünkü destanlar İslamiyet öncesi döneme aittir, değil mi? O dönemde başlar. Ee, ama geneli anonim olduğu için sözlü dönemden beri süre gelmiştir. Ee, bilinen Türk destanları arasında ise en eski destan Yaratılış destanıdır arkadaşlar. Fakat İslamiyet öncesine döneme ait en eski destanlar Saka Türklerine aittir. İkinci soru, aşağıdakilerin hangisinde masallarla ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır diye sormuşuz. A. Kahramanlar genellikle olağanüstü varlıklar olmakla beraber sıradan insanlar da olabilir. Evet. Zaman içerisinde, yani zaman genellikle belirsiz olmakla beraber genellikle dili geçmiş zaman kullanılır. Hayır, dili geçmiş zaman kullanılmaz. Çünkü dili geçmiş zaman neydi arkadaşlar? Ee, tanık olunan, yani yaşanılan zamandı değil mi? Ama burada kullandığımız zaman neydi bizim? Mişli geçmiş zaman. Yani öğrenilen. Cevabımız B seçeneği. Diğerlerini de okuyalım. Masallar genellikle ulusal değil evrensel değerleri yansıtırlar. Evet. İyi, kötü, güzel, çirkin çatışması üzerinde kurulur, kurulurlar. Evet. Masalların didaktik yönü ağır basar. Evet. Bir öğretme yönü vardır değil mi? Bize bir çıkarım sağlamak için yapılırlar. Doğru. Üçüncü soruya devam edelim. Efsanelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuşuz. İnandırma kaygısı bulunan hayali anlatılardır. Evet. Düz yazı ve manzum şekilde olabilirler. Doğru. Yani düz yazı ve şiir şeklinde olabilirler demişiz. Doğru. Abartılı durumlar söz konusudur. Evet. Çünkü neden? Doğaüstü varlıklar olabilir, farklı karakterler olabilir. Abartılı unsurlar vardır. Genellikle bir doğa olayının veya bir yer şeklinin oluşum hikayesiyle alakalıdır. Evet, doğru. Çünkü efsaneden bahsediyoruz. E seçeneği dilleri oluştukları döneme göre çeşitlilik gösterirken genellikle ağırdır diye sormuş. Hayır arkadaşlar, dil ağır değildir. Dil sadedir. Çünkü halkın anlayabileceği düzeyde bir e, şey anlatmalıdır ki efsaneler dilden dile yayılsın ve halk bunu anlasın.
Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi destanların ve efsanelerin ortak özellikleri arasında gösterilemez diye sormuşuz. Manzum, mesur karışık ürünlerdir. Evet. Her ikisinde de dinleyeni inandırma kaygısı vardır. Hayır arkadaşlar, her ikisinde de inandırma kaygısı yok. Hangisinde yok? Destanlarda yok. Cevabımız B seçeneği. Her ikisinde de mübalağa sanatı kullanılır. Evet. Hem destanlarda hem efsanelerde olağanüstü unsurlar ağır basar. Doğrudur. Her iki türde de sözlü kültür ortamında oluşmuştur. Evet. Beşinci soru biraz uzun bir sorumuz var ama e, çok kısa sürecek bir sorumuzdur bu. Aşağıdaki parçadan hangisi bir masalın döşeme bölümünden alınmış olabilir? Bu soru önemlidir arkadaşlar. Zor ve uzun gibi görünse de, hani karışık gibi görünse de çok kilit bir noktası vardır. Hemen masalın bölümlerini hatırlamakla başlayalım. Neydi masalın bölümleri? Döşeme, serim, düğüm, çözüm, dilek. Bu adımları bilmemiz gerekiyor. Bize neyi soruyor? Döşeme bölümü. Döşeme neydi? İlk başlangıcı. Peki masallar nasıl başlar arkadaşlar? Bir tekerlemeyle başlar değil mi? Hemen bakalım başlıklarına. Keloğlan bu hiç tongaya basar mı? Bu daha bir e, arada kalan bir bölüm. Kör Bakır uzun bir şekilde, e, üzgün bir şekilde oradan uzaklaşmış. Hayır. Keloğlan katildir. Bir adam öldürdü. Ölüyü evinde saklıyor. Hayır arkadaşlar, bu da ortadan alınmış bir bölüm gibi duruyor. Kör Bakır yine kendi yaptığı oyununa geldiğini anlamış. Hayır, bu da yine arada kalan bir bölüm gibi duruyor. Ama E seçeneğindeki bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, balıklar ağaçlarda yüzer iken. Keloğlan'ın mahallesinde Kör Bakır adında biri yaşarmış. Bu bizim giriş bölümümüz olabilir mi? Evet olabilir. Zaten tekerlemeyle başlamış. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Altıncı sorudayız. Masalların anlatımı esnasında zaman geçişleri ve mekan değişiklikleri aşağıdakilerin hangisiyle sağlanır? Şimdi zaman geçişleri ve masal e, mekan değişiklikleri genellikle tekerlemelerle sağlanır. Çünkü anlatı, anlatıcı e, dinleyenlerin dikkatini çekmek ister. Tekerlemeyle başlar ya da ortadan devam eder. E, mesela e, masalı anlatırken işte arada hani e, geçiş sırasında az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik gibi şeyler söylerler. Bu da bizim hani başka bir yerden başka bir bölüme geçtiğini anlatır. Bir de burada ben mazmunu hemen hatırlatmak istiyorum size. Mazmun neydi? Divan edebiyatında dolaylı söz söyleme sanatı, dolaylı söz söylemekti değil mi?
Yedinci sorudayız. Numaralanmış destanlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bu destanların kime ait olduğunu söylemekle başlayalım hemen. Alper Tunga destanı kime aittir arkadaşlar? İskit yani Saka Türklerine. Oğuz Kağan destanı Hun Türklerine, Göç destanı Uygur Türklerine, Manas destanı Kırgız Türklerine aittir. Peki Battal Gazi destanı kime aittir? Battal Gazi destanı da Anadolu sahasında yazılan, İslamiyet'in kabulünden sonra oluşan bir destandır. Anadolu sahası diyelim buna. Devam edelim. Hemen A seçeneğiyle başlayalım. Biz söylenemezi arıyoruz, unutmayalım. Bir numaralı destanın ana karakteri İranlı şair Firdevsi'nin Şehnamesinde Efresyap adıyla anılır. Evet arkadaşlar, Alper Tunga destanıdır bu. Ee, Efresyap adıyla anılan. Ee, burada da Alper Tunga'nın yaptığı bir savaş anlatılır. Seçeneğimiz doğru. İki numaralı destanda Göktürklerin hükümdarı Mete'nin ülkesini genişletmesi ve oğulları arasında paylaştırması anlatılır. Bakalım hemen. İki numaralı destanımız neydi? Oğuz Kağan destanı. Dolayısıyla kime aitti bir? Hun Türklerine aitti değil mi buradaki destanımız? Göktürklere ait değildi. Hun Türklerine aitti. Cevabımız B seçeneği. Diğerlerine de bakalım isterseniz. üç numaralı destan Uygur Türklerine aittir ve bir kıtlık sonucunda ülkelerini terk etmek zorunda kalan insanları anlatır. Evet, zaten göç destanından bahsediyoruz. dört numaralı destan İslamiyet'in kabulünden sonra oluşmuştur ve dünyanın en uzun destanı olarak kabul edilir. Evet arkadaşlar, Manas destanının kahramanı Orta Asya'da İslamiyet'i yayma düşüncesini anlatan bir mücadelesi vardır. beşe bakalım. beş numaralı destan Anadolu topraklarında oluşmuştur ve İslamiyet'i yaymak için mücadele eden bir komutanı konu alır. Doğru arkadaşlar, Battal Gazi'dir bizim bu kahramanımız. Hemen ben burada kısaca bir iki şey söylemek istiyorum. Göktürklerin en önemli destanı nedir arkadaşlar? Ergenekon ve Bozkurt destanı değil mi? Ve en eski destan ise, yani Türklerin en, Türk, en eski destanımız ise Gılgamış'tır. Bunları da hatırlamış olalım. Sekizinci sorudayız. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde masallarla ilgili bir bilgi yanlışı vardır diye sormuşuz. Bakalım hemen. Dünya edebiyatında masal türünün ilk örneği Panchatantra'dır. Peki Panchatantra kimindir? Kelile ve Dimne değil mi?
Billur Köşk Masalları Türk Edebiyatı'nın ilk masal kitabıdır. Evet arkadaşlar, yazarı kimdir? Tahir Alangu. on dokuzuncu yüzyılda Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Eşek ile Tilki, Arı ile Sivrisinek hikayesi batılı anlamdaki ilk Türk fabıllarıdır. Şimdi burada bir yanlışlık var. Neden? İlk Türk fabıllarını Ahmet Mithat Efendi yazmamıştır. Kim yazmamıştır? Eserler Şinasi'ye aittir. Cevabımız üçüncü seçeneğimiz olan C seçeneğidir. Diğerlerine de bakalım. Fabıllar teşhis ve intak sanatlarıyla kurulurlar. Doğru. Manzum şeklinde yazılan fabıllar didaktik şiir örneği olarak da kabul edilirler. Yani ne demek istiyor? Şiir şeklinde olan fabulların öğretici yönü de vardır diye bize anlatmak istemiş. Doğru. Dokuzuncu soru, yine uzun bir sorumuz var bizim. Burada dikkatli olmamız lazım. Çünkü neden? Ee, parça uzun olduğu için içerisinden kilit kelimeleri bulmamız gerekiyor. Yukarıda verilen parçadan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Okuyalım hemen. Nigar köyün en güzel kızlarından biridir ve dokuz kardeşin en büyüğü olduğu için ev, tarla, bağ ve bahçe işlerinin tamamı onun üzerindedir. Bir gün köyün kızlarıyla birlikte tarlaya giderken karşıdan bir atlının geldiğini gören Nigar bu delikanlıya aşık olur. İlerleyen zamanlarda bu genç yeniden Nigar'ın karşısına çıkar ve onu sevdiğini, evlenmek istediğini söyler. Nigar ise ailesinin yabancıya kız vermeyeceğinden emindir. Bunun üzerine genç adam ailesini köyün muhtarı ile Nigar'ın evine yollar fakat yine de sonuç değişmez ve gençler birbirlerine kavuşamazlar. Buna rağmen köyün çöpçatan teyzesi sonunda Nigar'ın babasını ikna eder ve törelerine göre de istediği başlığı vereceğini söyler. Düğün hazırlıkları yapılır ve gelin alayı davul, zurna çalarak eğlenmeye başlar. Ne var ki düğünlerde davul çalmamak eski ulemanın aşırı eğlenceye kaçılmaması için koyduğu bir kuraldır. Tepe yamacına gelen düğün alayı bu kuralı çiğner ve o anda şimşekler çakmaya, rüzgar hızlı bir şekilde esmeye başlar. Sonuç olarak herkes taş kesilir. Zavallı delikanlının akıbeti, akıbeti ise belli değildir. Günümüzde bu köyde davul çalmak yasaktır ve herkes bu kurala uymaktadır. Bakalım hemen. A seçeneği doğa şekillerinin oluşumu ile ilgilidir. Evet arkadaşlar, ne, nerede görüyoruz biz bunu doğa, doğa şekilleri ile ilgili? Ne diyor? Sonuç olarak herkes taş kesilir diyor değil mi? A seçeneğini biz burada görüyoruz. İçinden çıktığı toplumun kültürü hakkında bilgi verir diye sormuş. Evet bakalım hemen. Ne var ki diyor, düğünlerde davul çalmamak eski ulemanın aşırı eğlenceye kaçınılmaması için koyduğu bir kuraldır. Biz burada da B seçeneğini görüyor muyuz? Evet.
C. Toplumsal bir kuralın ortaya çıkışının kökeni anlatılır. Ne diyor burada? Günümüzde bu köyde davul çalmak yasaktır. Günümüzde diyor değil mi? Ve herkes bu kurala uymaktadır. Biz C seçeneğini de burada görüyor muyuz? Oluştuğu bölgenin halkınca gerçek olarak kabul edilir diyor. Nerede görüyoruz biz bunu? Hemen bakalım. Nigar ise ailesinin yabancıya kız vermeyeceğinden emindir. Değil mi? Oluştuğu bölgenin halkınca gerçek olduğunu kabul ediyor. Biz buraya da D seçeneğini görüyoruz. Peki bizim cevabımız nedir? E seçeneğindeki olmuş veya olması muhtemel bir olay anlatılmaktadır değil mi? onuncu soru ve testimizin son sorusu. Destanlarla ilgili aşağıdakilerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diye sormuşuz. Hemen okuyalım. Destanlarda belli bir olay örgüsü, kişi, zaman ve mekan unsurlarınca desteklenerek anlatılır. Doğrudur. Oluştukları toplumun dini, milli ve kültürel özelliklerini yansıtırlar. Evet. Genellikle bir yaratıyla ilgilidirler ve içinde oluştukları toplumca yaşanmış kabul edilirler. Ee, hayır arkadaşlar, ee, bir yaratıyla ilgili değildir. Hani olmuş ya da olması muhtemel olmasıyla alakalıdır. Cevabımız C seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Takip edilemeyen bir dönemde oluşan bu ürünler sözlü kültür ortamında yayılmıştır. Doğru. Destanlar kulaktan kulağa yayılan ve kim tarafından genellikle yazıldığı belli olmayan, çünkü sözlü kültür olduğu için yazılan bir ürün yok zaten. Toplumları derinden etkileyen olayların manzum yani şiir olarak anlatılması yoluyla ortaya çıkmıştır. Neden? Çünkü şiirsel olarak bir şeyi anlattığınız zaman aklınızda daha çabuk kalır. Zaten yazılı bir ortam yok. Nasıl ben bunu süregelen bir şekilde başka nesillere aktarırım? Şiir şeklinde, yani ezgiyle ya da güzel söz söyleyerek anlattığınız zaman akılda kalacağı için destanlarla ilgili bu durum doğrudur arkadaşlar. Evet, testimiz bitti. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.